Herkese selamünaleyküm, herkese hayırlı sabahlar değerli takipçilerimiz. 7 Kasım 2024 Perşembe Çorum Sungurlu'da canlı hayvan pazarındayız. Hayvan pazarındaki büyükbaş bölümlerini çekiyoruz. YouTube kanalıma abone olur da beğeni ve yorumlar yaparsanız memnun olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Bölgemizde dana kesim fiyatları 350 lira düve, 330 lira inek, 310 lira olarak devam ediyor. Hava sıcaklığı da eksi 3 derecede şu anda. Aşırı derece bir ayaz var. Çekimlerimize ara vermeden devam ediyoruz inşallah. Evet, şöyle bakalım. Evet Recep abi, hayırlı işler, kolay gelsin. Ne istiyoruz bu düvelere? İkisine 65 istiyoruz. 6'şer aylık var mı? Evet, 6'şer aylık. İki tane yaylım düvesi. Buzağı. <coughs> 65 bin lira istiyoruz. Teşekkür ederim. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Recep abi.
Ne istiyoruz bunlara? Hayırlı işler.
Sağ ol Murat abim.
Kolay gelsin kardeşim. Ne istiyoruz?
70 lira dedik Murat abi. Damızlık.
70 lira dedik.
Ama kalite.
Kaç aylıktır bu?
Bu yaşında Murat abi.
Bir yaşında 70 lira dedik. Evet abi, yandaki dişi mi erkek mi? Ona ne dedik abi? Evet, erkek danaya da buzağıya da 60 lira istedik.
La biraz akıllı iste de satılsın.
60 lira. Teşekkür ediyorum.
Biraz akıllı iste de satılsın.
Hayırlı işler, kolay gelsin. Alıcı bak, alıcı. Ecik fiyatı söylersen alacak.
Satılsın, çok izliyor.
Vallahi hazırı bu.
Alıcı alıcı, ona göre. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Düğüye ben her zaman alıcıyım Murat abi.
Kardeşim kolay gelsin, hayırlı işler.
Abi ne yapıyorsun, ne var ne?
Allah'a şükür, hamdolsun. Ne istiyoruz bunlara?
Murat abi bunlar birer sefer buzalamış. İnekler kısır abi.
Evet.
Abi bunları 75'er diyor. 70'ere kadar vereceğiz.
70'lere kadar vereceğiz.
Birer buzağı anası genç mal abi.
Evet, birer buzağı anası, ikisi de kısır. 75'er bin lira istiyoruz dediler. Simental melezi 70'e vereceğiz dedik. Teşekkür ederim. Hayırlı işler, kolay gelsin. Evet, 70'lere vereceğiz dedik.
Eniştemle beni de çek de hatıra kalsın.
Çekelim çekelim abi, hayırlı işler. Ne yapıyoruz abi?
İyi abi.
Allah iyilik versin. Pazarda dolaşmaya mı geldik?
Bunu sat da geri caymış yani.
70'er bin liraya sattım birine de.
70'e verdiydi say.
He.
Geri caydı.
Hayırlısı olsun. Sağlık olsun. Olur.
Yemedi herhalde biraz <laughs> olmadı.
Olur olur olur. Kolay gelsin. Hayırlı işler.
Sağ ol abim, görüşürüz.
İşiniz rast gelsin. Eyvallah.
Allah'a emanet Murat abi.
Görüşürüz kardeşim. Sağ olasın.
Hangisi enişte? Enişte sağ.
Amin. Pazar duası yapılıyor. Amin. Amin.
Amin. Amin. Evet Vahit abi, selamünaleyküm. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Ve aleyküm selam. Teşekkür ederim. Sağ ol.
İşin rast gelsin abi. İki dana iki düve mi abi?
Evet abi, evet.
Danalara ne istiyoruz abi?
Birer bazağı yapmış düveler yalnız.
Birer danalara 125 dedik.
Danalara 125 dedik Muratçığım.
Kaçar aylık ortalama?
Valla 6'şer aylık, 7'şer aylık, 8'er aylık vardır herhalde, bilmiyorum.
6'şer aylık, 7'şer aylık var.
Yani kapımın malı değil yani.
125 dedik.
Evet.
Düveler birer buzağı yapmış.
Evet.
Düvelere ne diyor?
Düvelere 135 diyor Muratçığım.
Gebe olanı var mı içinde?
Ya satın aldık, kısır deyi vereceğiz.
135 diyoruz. Teşekkür ederim abi. Hayırlı işler, kolay gelsin. Eyvallah, işiniz rast gelsin. Abi selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Danalara ne istiyoruz? Hayırlı işler.
Danaları kimse almıyor. Hiç boş.
Fiyatını bilelim gene de.
70 lira istiyorum, adam 50 de diyor.
50 de mi diyor?
Vallahi çiftine 50 de diyor. Yani böyle ticaret mi olur?
Kaç aylık bu abi?
6-7 şer aylık mı kurban?
6-7'şer aylık. 70 diyorsun.
70 lira diyor çiftine.
Pazarlığı var. Evet. Evet. Değerli takipçilerimiz, 6-7 aylık iki tane yaylım buzağısı.
Ne istiyorlarmış?
70 diyorlarmış ama alıcı bekliyor yani. 50'ye alıcı var mı 50'ye?
Var.
Pazarlığı bitirelim.
Aha. Topal geziyor bastığından.
50'ye versin, ben hemen alırım.
Ha.
Hemen alırsın.
Kaç alın en son, kaç alın?
50'ye alayım, 55 alayım.
Abi
55'e çıktı.
55'e çıktık bak.
70 lira diyorum kurban. Ulan mı? Doğru.
60'a yapak gel şimdi.
60'a yapalım.
İki tane kızım.
60'a yapalım.
Ulan 30 lira lan, geçen ben 31 aldım, bu kadar yiyordu.
Dolu bozuk.
Sonra ne öğreneceksin yani?
Dolu bozuk.
Hayırlı işler abi, kolay gelsin. Kolay gelsin. Evet.
<laughs>
Evet, görmüş olduğumuz iki tane düveyi 70 bin lira istiyorlar ama 55 bin lira fiyat veriyorlar. 55 bin lira fiyat veriyorlar. 6 aylık buzağı, ikisi de erkek. Tabii ki alıcısını bekliyor. Teşekkür ederim. Görüşürüz kardeşim. İşiniz rast gelsin.
Bir de kelem isterim.
Murat abi hayırlı işler, var mı hayvanımız? Hangileri var abi? Düveler nereden başlıyor? Simental'de danadan mı başlıyor?
Danadan başlıyor.
Danaların fiyatları nasıl?
Danalara 135 lira diyoruz.
Kaçar aylık bunlar yaklaşık?
Ya bunlar 10-11 aylık.
Birer yaşına yakın, ikisine 100, 100, 135 istiyoruz. Düveler abi?
Düvelere de kurban 53'er lira diyoruz.
Düvelere 53'er lira diyorlar. Danalara 67'şer buçuk istiyorlar. Yerdeki
Ulan bu yerdeki protesto ediyor, yatıyor, kalkmıyor. Buradan aldık bunlar da.
kaç aldık?
Bunların fiyatını söylemeyelim çünkü müşteri bekliyor onları.
Kaça satıyor ya?
He.
Kaça satıyor yani?
Bunları mı?
45 liradan verdi.
Bunları abi 60'a yakın vereceğiz.
60'ara yakın vereceğiz.
İkisi de kazmaları yeni yer.
İkisi de boş, kurbanlık. 60'a yanaşan alacak.
He, aynı bildiğin gibi.
Hayırlı işler olsun abi. Kolay gelsin. İşiniz rast gelsin. Eyvallah abi. Onun değil herhalde. He? Bunlar kimin acaba ya? Evet, pazarımızda güzel camışlar var. Bu camış kimin? Selamünaleyküm.
Camız bizim.
Camış sizin. Gel muhtarım, şöyle bir gel bakalım. Baban parayı saysın.
Bak şuradan gel. Balağımız var 38 lira diyor.
Balak erkek mi dişi mi?
Erkek. Şöyle bir camızımız var 100 lira diyor.
Maşallah.
Gebe.
Gebe. Kaç aylık gebe bu camış?
Heh. Şöyle bir balağımız var 70 lira diyor. Şöyle bir kısır ineğimiz var 70 lira diyor.
70 lira diyoruz.
Gebe ineğimiz var 130 diyor. Bir ayı kalmış. 20 kilo süte muayyer.
Kaçıncıya gebe?
İkinciye.
Evet.
Şöyle bir kara sığır ineğimiz var.
Yani buzağlı.
78 diyor. Bu kadar.
Dişi buzağı mı erkek buzağı mı?
Erkek buzağı.
Evet. Şöyle şu camışları ayrıyetten yeniden çekeceğim ben.
Heh.
Kaç arayın?
Evet, camışlar gerçekten çok güzel. Ona 70 dediler, ona 110 bin lira dediler.
Erkeğini veriyorlar o paraları hemen hemen.
Buna da 38 dediler sanırım. Ama şu camış.
Kaç lira oldu?
Kaç lira diyorsun lan sen?
Ramazan, telefon numarası paylaş kardeşim.
Yapak dedi ya.
0546 445 0344.
546 445 0344.
Daha güzel camızlarımız vardır damızlık için.
Evet, camışlar gerçekten çok güzelmiş.
İsteyen olursa arayabilir beni.
Evet, ihtiyacı olan özellikle camışlar çok güzel maşallah diyoruz.
Çıkarsana elini cebinden enişte, yapsana şu pazarlık. Pazarlık bitti de bu boşuna kendini giriyor.
Gel bir seveyim seni, gel.
Yok, olmaz.
Hı. Evet. Camışlar çok güzelmiş maşallah.
Enişte 45'e yapsan da bir ekmeğini yesek olmuyor mu?
İki tarafa 50 lira alana satana.
Pazarlık mı var abi?
Ha, şu düğüye pazarlık var. 50 lira. Satılan iyidir, boş ver durmuşsa.
Balığa mı 50 lira?
He buna.
Kaç dedin sen de mi ya?
70 istiyor.
70 istiyor 50'ye nasıl? Bitirelim pazarlığı, şu pazarlığınızı çekelim inşallah. Evet. Hayırlı işleriniz olsun abiler.
Hadi eyvallah abi.
Kolay gelsin. Eyvallah, sağ olun. Abim ne istiyoruz bu danaya?
57 diyorum abi.
57 diyoruz. Mantofon. 7-8 aylık bir adet dana 57 diyoruz. Teşekkür ederim. Hayırlı işler, kolay gelsin. Evet. Burada düveler var. Abi ne istiyoruz bu yine? Selamünaleyküm. Ne istiyoruz bu yine?
35 diyorum lan.
35 diyoruz. Kaç yaşında bu abi?
Yaşını bilmiyorum arkadaş.
Boş. Boş değil mi? Evet. Bir adet kesimlik inek, biraz yaşlı. Boz ırk cinsinden. Yani yerli hayvan, 35 bin lira istiyorlar. Kolay gelsin. Hayırlı işler abi. İşiniz rast gelsin.
Keşke ben ne yapayım, ne diyeyim daha ben sana?
Selamun aleyküm. Hayırlı işler. Pazarlığınız var mı abiler?
Pazarlık abi, bunlara yüzer kağıt istiyor ya.
Gebelikleri ne durumda?
Gebelik belli değil, kısır olarak alacak.
Gel be.
Bir aylık 2 aylık çekilir diyor. Ha.
Kaçar istiyor?
70, 150 lira istiyor.
200 lira diyor.
Hangisini 200 lira diyorsun abi?
Buna 200 lira diyorum.
<coughs> Yaşları nasıl?
Şunlar 3'er yaşında, şu 5 yaşında.
Üçer yaşında ikisine 100'erden 200 bin lira istiyoruz. 5, şuna ne diyorsun abi?
90 diyor.
O gebe mi?
O da gebe, onun bir ay var.
Bir ayı var 90 diyorsun. Kaçıncıya biraz yaşlı o.
5.
5, 6, bir ayı var 90 lira diyoruz. Diğerine 5 yaşında olanı ne diyorsun?
105 lira.
Onun gebeliği var mı?
O da garanti.
Kaç aylık?
5 aylık, 6 aylık.
Evet, 5-6 aylık gebe 105 bin lira istiyorlar buna.
Buna 105 bin lira istiyorlar. Şunların gebelikleri garanti değil. 100'er bin lira istiyoruz dediler. Şu da yakın gebe ama biraz yaşlı. Buna da 90 bin lira istiyorlar. Göründüğünden belli biraz yaşlı.
Tanımıyor mu?
90 bin lira istiyorlar.
Birini getiriyor.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı işler, kolay gelsin. İşiniz rast gelsin. Hacı ne haber hacı?
Hacı çek, çek hacı.
Ne getirdik hacı?
Ha bize aldık. İki tane örnek var.
Kaç istiyoruz buna şimdi?
Ona 125 diyor.
Buzası?
Ha orada bak.
Deminki giden.
Ha.
Şu boz olan.
Aha.
Kaç aylık o? Erkek mi dişi mi?
3 aylık ya.
3 aylık erkek mi? Erkek herhalde.
Erkek.
Erkek. İnekle beraber kaç istiyoruz dedik?
125.
Kaçıncı buzağısı?
İkinci.
Başka var mı hayvanımız?
Ya yok şu anda bu kadar var.
Bugün bu kadar. Teşekkür ederim. Hayırlı işler, kolay gelsin. Eyvallah, sağ olun. Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Pazar olsun, kolay gelsin. Pazarlık mı var?
Yok
Konuşuyoruz. Ne diyoruz o zaman düvelere?
Bunlara 75'er diyor.
75'er diyoruz dediler.
75 ne lan pezevenk.
75'er diyorsun. Çekme diyorsun yani. 50'şer de o zaman.
La abi şu kavatın lavını boş ver.
Heh.
Bu malın hakkı 50'şer lira abi. Bu düzce her yerde böyle yapıyor ya.
Yani 50'şer de o zaman. Şimdi öyle fiyat. Ben video çekiyorum. Sen 75 dediğin zaman izleyenlerin hepsinden tepki alırız.
Videoyu bana çevir abi.
Dur. Güneş geliyor yanına.
Abi sen bu kavatın lavını boş ver. Bu malın 50'şer lira.
Öyle deme. Öyle deme. Öyle deme. Ama kaç lira? 50'şere verirsen pazarlık yaparız.
Allah'ını seversen öyle yayında bak. Öyle.
Çok diyorsun abi, şimdi ben sizlerin çekimini yapıyorum ama sen tutup da buna öyle fiyat dediğin zaman çekme desen bundan daha iyi.
Satmak istemiyorum ki.
Ha o başka, saygı duyarım. Ama şu mala öyle bir fiyat yok yani. Hayırlı işler, kolay gelsin.
47 liraya alayım Murat abi.
Vallahi 47 sene ben dördünü aldım lan.
Ya doğrudur.
Ne alıyor Serdar?
Murat abi dedi.
Vallahi kurban.
47 alayım atayım içeriye geçsin.
Ya ben 47 sene dördünü en iyisini 47 alayım diyorum. Ben ne yaptım?
Ya en iyisi ben en kötüsünü alıyorum Murat abi.
Kaç tane? Kaç tane?
Allah bereket versin.
Murat abi.
Yok.
Murat abi kaç tane?
Abi bir tane alayım. Dört tane aldıydım o bir tanesini alayım. He, bir tanesini alayım.
He. Hayırlı işler kardeşim, kolay gelsin. Hacı abim selamünaleyküm.
Aleyküm selam ciğerimin köşesi.
Allah razı olsun. Düvelerimizin, ineklerimizin fiyatlarını alabilir miyiz? Adem abi.
Buyur abi.
Hayırlı işler, kolay gelsin abi. Bunlar kaç buzağı yapmış? Buzağı yapmış mı?
Bunlar birer sefer yavrulamış.
Birer sefer yavrulamış.
Biri dişi bir erkek yavrulamış.
Evet, fiyat ne diyoruz abi?
Fiyat bunlar 65'er lira diyor. 60 arada verecek nasip olursa.
60 arada vereceğiz maşallah.
Aşağı vermiyor yalan ha.
Verme aşağı verme tabii ki. Aşağı da verme abi. Teşekkür ederim abi. Hayırlı işler, kolay gelsin. Gürsel pazarlık mı var kardeşim? Hayırlı işler, pazar olsun inşallah.
Ben alayım. Sağ ol. 2 lira ben yazdım.
Yok yok.
Haydi.
20'nin üstüne bir şey atmazsan koku veremiyorum.
Yapacak bir şey yok.
Yok la yok yok.
La yok la yok.
Yok.
17 alayım dedim ben, 2 lira yazayım dedim.
15'e bize mal dedim ben. Açıkça konuştum. Arkadaş.
Ya ben 250 milyar, 270 milyarlık pazarlıkta daha 5 tane verdik şöyle bir gülen.
Bunun da haberi var oğlum bunun da. Benim yani işim olmaz ya.
Ya yani. Ne oldunuz yani?
Abi bunlar 30 ediyor zaten.
Allah Allah.
Ahmet pazarlığı bitir Ahmet.
Ne oldunuz yani?
Yok. Vermem. Kaç kaç.
Verdim. Tamam bırak artık.
Bitti bitti bitti. Alan satan hayrını görsün.
Cevzem yok 5 lirayla.
Allah Allah.
İş mi gördünüz yani?
Ne oldu?
Çek çek çek.
Hacı abim hayırlı işler olsun.
Üstünden bir dilim ekmek alırsak alırsa Çorum'a gidecek.
Alırsın inşallah Adem abi. Evet.
Çok alacağım bana.
Bu görmüş olduğumuz birer buzağı yapmış iki tane inek 118 bin liraya alındı. Bu ikisi 118 bin liraya alındı. Alan satan hayrını görsün. Hayırlı işleriniz olsun. Evet, bir pazarlık var. Hayırlı işler, kolay gelsin. Pazarlık mı var arkadaşlar?
48'e verdi dedi. Ben de 48 lira verdim.
Hoş bulduk abim. İşiniz rast gelsin. Ne var ne yok.
Tamam olsun.
Allah razı olsun. Biz de teşekkür ederiz. Ne oldu hemen? Çekim yapıyorum. Ne kalkıyorsun?
48 alırsan şunu.
Abi dedim vermedim diye ben de geldim. Ya üçünü bir vermedim diyor kardeş, üçünü.
Ya Fatih. Vermedim buraya verdim. Sen de seslenmesen de 49 lira hayırlı uğurlu olsun. Bırak tamam gari ya bağırma işte ya.
Bitir pazarlığı. Maşallah maşallah. Miyancı böyle olacak. Hangisini verdik?
Ayıp bir şey ya. 1 lirayı bırakın ben vereyim ya. Öbür taraf. Sen de güle güle hayırlı gör. Mal alıyorsun hemşerim adam.
Hayırlı olsun kardeşim. Alan satan hayrını görsün. Evet, bu baştaki görmüş olduğumuz düve 49 bin liraya satıldı. Pazarlığında 49 bin liraya yaptılar. Hayırlı işleriniz olsun. Kolay gelsin. Kaç aylığı o? 7-8 aylık var herhalde.
Bir yaşında, bir yaşında.
Bir yaşında diyoruz. Teşekkür ederim. Abi bu ineğe ne istiyoruz?
Abi buzağısıyla 115. Murat abi.
Erkek simental buzağısı.
He, 115. İnek de çekili 7 aylık gebe.
İnekte kaç aylık gebe?
7 aylık gebe.
7 aylık gebe.
Buzağı kendine ait değil de buzağıyla yanına koy.
He. İkisi beraber buzağıyla beraber 115'e satıldı. İnek de 7 aylık gebe.
Evet.
115 lira. Evet, teşekkür ederim. Hayırlı işler, kolay gelsin. Güzel fiyat. Evet değerli takipçilerimiz, görmüş olduğumuz gibi simental erkek buzağı 7 aylıkta gebe mantofon inek. Karnında 7 aylık buzağısı var. Kaçıncı buzağısı var içinde?
5-6 olmuş.
5-6. buzağısı. Süt durumu nasıl bunun ortalama? 20 kiloda sütü var diyorlar. 115 bin liraya 3 tane tabiri caizse hayvan satılmış. Teşekkür ederim. Hayırlı işler olsun, kolay gelsin. İşiniz rast gelsin. Eyvallah kardeşim.
Ulan inşallah adam coyar.
Sattınız mı onları? İyi bakalım, hayırlısı olsun. Selamünaleyküm. Hayırlı işler abim, kolay gelsin. Ne istiyoruz bu danayı abi?
47 istiyor abi.
Kaç?
47, 47 istiyor.
47 istiyoruz. Kaç aylık? Yaklaşık
2,5 aylık falan.
2,5 aylık simental melezi erkek dana 47 bin lira istiyoruz. Teşekkür ederim.
Pazarlık payımız da var abi da.
Tabii ki mutlaka pazarlık payı olması lazım. Teşekkür ederim. Hayırlı işler, kolay gelsin. 47 bin lira istiyorlar. Tabii ki alıcıyla pazarlık usulünce olur. İşiniz rast gelsin kardeşim. Kolay gelsin.
Ben gidiyorum.
Murat Bey hayırlı günler.
Hayırlı işler abim, Allah razı olsun. İşiniz rast gelsin. Ne yapıyoruz pazarda?
Almaya geldik, satmak yok.
Aldık mı?
Daha almadık.
Hayırlısı olsun. Kolay gelsin. İşiniz rast gelsin.
Sen arada danalıyorsun, danaları sana verek ya.
Hayırlı işler abi, kolay gelsin. Bekir'in danaları değil mi?
Bekirim.
Çektim. Pazarlığınız varsa pazarlığınızı çekelim.
Sana verek diye çağırdım Murat abi.
İşiniz rast gelsin. Teşekkür ederim. İnşallah sağ olun. Hayırlı işler olsun.
Gel ya gel al şunları ya.
Ne istiyoruz Alişan abi?
Bunlara 70 diyorum abi, 70.
60 de 60. Alıcı gelsin 60 de de.
Gelse 60'a vereceğim yok.
60 de de alıcı gelsin. Bak alıcı baba yiğit yanında bekliyor.
Almıyor. Yalvarıyorum. 50 aldığın yine almıyor.
50'şer al ya.
50'şer değil. İkisini 50'ye veriyorum yine almıyorlar.
İkisini 50'ye vereyim diyor. Ben de 48'e ver diyorum.
Alişan abi. Var hayrını gör diyeceğim şimdi.
Ayıp eden var hayrını gör kardeşim.
İşiniz rast gelsin.
Abi.
Olacak fiyat ne diyorsun sen şimdi?
Gerçekten olacak istiyorum ya. 60 istiyorum ya.
60 istiyorsun, 50'ye de verecek. Ne düşünüyorsun abi? Alım satımcısın nihayetinde. Hesaplı denk geldi mi alıyorsun? 50 liraya alacağım de al.
Sohbet ediyor. Alıcı değil.
Vermiyor 50'ye. Verse alırım.
Bak pazarlığınızı yapalım.
Pazarlık yok abi. Teşekkür ederim.
Hayırlı işler, kolay gelsin. İşiniz rast gelsin.
Eyvallah eyvallah.
Abi kolay gelsin. Hoş bulduk. Hayırlı işler olsun. Dişi mi erkek mi bunlar abi? Erkek. Ne istiyoruz? İkisini 135'e vereceğiz. Herhalde biri 8 aylık, biri de 6-7 aylık. 135'e vereceğiz. Teşekkür ederim abicim. İşiniz rast gelsin, hayırlı işler olsun. Kolay gelsin. Eyvallah abi, kolay gelsin. Var mı hayvanımız abiler? Hayırlı işler, selamünaleyküm. Bu inekler kimin acaba?
Şunu ben aldım.
Hangisini? Şunu. Buzağısı var mı?
Yok, buzağısı yok.
Kaç aldık abi?
75 oldu.
75. Gebeliği var mı?
Gebeliği de yok.
Gebeliği de yok.
Kurbanlık olarak aldım.
Kurbanlık olarak 75'e aldık. Hayırlı olsun abi. Hayırlı olsun. Cümlemizden Allah razı olsun. Eyvallah.
Gel abi. Gel abi.
Adam 65'e verir bana. Adam 65'e verir. 2 dakika sonra 75'e almıyorum diyor. Alır gider.
Yok yok. Sen 65'e olsan veririm.
Allah ya ben La vermem de veririm.
Beni bırak, beni bırak abi.
Veriyorum.
Niye veriyorsun lan ya? Allah Allah. Niye veriyorsun?
Adamın malı değil mi? Verir canım Allah Allah.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler abi. Pazarlık mı var?
Pazarlığımız var da olmuyor ya.
Hangisine pazarlık yapıyoruz? Ne istiyoruz? Kurbanlık herhalde bunlar.
Kurbanlık, kurbanlık.
Ne istiyoruz bunlar abi?
175 diyor bunlar.
Kaç?
175.
Alıcı?
Alıcı da kaç veriyor? Kaç veriyorsun dayı?
Alıcı da burada.
Kaç veriyor?
Ben de 65'er veriyorum.
65'er veriyorum.
He.
Abi işiniz rast gelsin. Sizin işiniz bu sene olmaz da bilmiyorum. Sonra ne zaman?
Bak görüyor musun yavruyu? <laughs>
Seneye mi olur diyor.
Bu sene olmaz sizin işiniz.
Ulan seneye 26 kurbanlığı olur.
O zaman 65'lik alırsın o zaman.
Ya doğru da senin bu yayınladığın benim telefona niye gelmiyor?
Sen kayıt olacaksın, beğeneceksin.
Göremiyorum ki ben kayıt olur.
YouTube açacaksın.
YouTube'dan mı bakacağım? Benim YouTube yok da ben.
Tabii YouTube'dan bakacaksın. Var olmaz olur mu? Her telefonda olur. Akıllı telefonların hepsinde var. İnternetin aç, ben sana açayım orayı.
İnternet açık.
Ben bir dakika dur.
Bu adamı da beğen bak ha.
Bir dakika. Bugün pazarlık yapın bakalım.
Adamın pazarını yaptığı git.
Dek gelir mi dek gelmez mi?
Kaça verelim bu danaları? Dur bakayım be. Sen biliyorsun.
Abi kaç aylık bunlar?
Dur. Bunlar kurban olur ya garanti.
Kurban olur kapak. Sen iyi bir fiyat ver.
Kurban olur.
Şimdi ben karıştırmayayım ortalığı da. Sen
Plakaları kaç attın?
19 abi 19.
alacağın fiyat ne?
Yalan mı söylüyor kardeş?
Alacağın fiyat ne abi? Ya da düşündüğün fiyat ne?
Alacağım fiyatını bırak. Adamdan dalga geçme dur ben de.
Yok.
Dalga geçme söyle.
Senin ismin neydi?
Adnan.
Adnan kaç lira vereceğim?
Sen kaç alıyorsun dayı?
Yok en son.
Sen ne diyorsun Adnan abi?
İsmin neydi dayı?
Adnan abi, Adnan abi ne istedin sen?
175 dedim ben.
Sen de çok demişsin Adnan abi.
Kaç yapalım abi?
Şimdi çok demişsin.
Ya 80'den 160, 80, 85'lere geri 70 inecek abi, oraya vermeyecek zaten.
Bir şey diyeyim mi?
Danalar aldım.
Ya bu da garanti olur abi, kurban olur garanti bu manda.
82 şere ben.
Abi sen kurbanlık alıyorsun da. İyi kurbanlık alıyorsun.
Vallahi mallar.
Bunlar da iyi kurbanlık olur.
Ben de şimdi senin adın neydi?
Adnan.
Adnan. Ben 75'erden 150 diyorum belli.
Yok abi 175 diyorum ben.
Sen
Olmadı.
Adnan abi bir şey daha de abim alıcı.
Olmadı.
Sen de 150 deyince mi 130'a göre veriyorsun?
Olmadı o. Yok şimdi ben olmadı. O benim bu danaları öyle mümkün değil götüremem.
Aferin.
Sen kaç alayım diyorsun Ahmet?
Sen de 150 mi istiyor sandın?
Yok abi yok yok yok. Ben hakikaten ben 75'erden 150 diyorum belledim sen.
He? Yok abi 150 demiyor abi 150. 150 nasıl diyeyim abi sen?
Abi.
150 nasıl diyeyim Ahmet abi?
Hayrını gör güle güle hadi.
Sağ ol abi sağ ol.
Pardon.
Abi ben 175 dedim, bu da 75'e de anlamış dayı Ahmet dayı. 75'e deyince o da 130 veriyormuş. <laughs>
85'e gelir de o.
Ya oraya almayacak arkadaş, Allah Allah ya.
Ya 80'e de al.
Ya Fiyat ver abi abi.
Abi 80'e ben ya değerini ne diyeceğim?
Değerini ver. Bana değerini ver. Bana verme malı. Değerini ver abi.
Ya şimdi Adnan doğru konuşacaksak benim gözümde değeri 70'den 140.
He, tamam abi. Biz veremez abi.
E sen öyle deyince 80'er lira 85'er lira deyince abi.
Abi biz istiyor arkadaş, Allah ya vallahi Allah.
80 lira alın verin bunu bakın. 80 lira bunu alın verin.
Abi en kabadayı 70'den. Yok abi yok.
Yok abi öyle bir şey yok ya.
Abi erkek mal şimdi bu garanti kurbanlık olur.
Ya erkek mal ben de biliyorum da.
80'lerden 160 bin liraya bunu bitirin pazarlığını.
175 diyorum abi. Bitiremem abi bitiremem.
87'şer buçuğa gelir de 80.
Bak hani aldın mı arkadaş sen, biz istiyoruz Allah Allah.
Oğlum düzgün bağırma.
Yok abi ya.
Düzgün bir şey iste adam mal istenirken malı.
150 de 150.
E bunları Adnan bunları ben mi öğretiyorum?
Veremek. Veremek de diyemek de yok.
Evet değerli takipçilerimiz, bu pazarlık uzayacak biraz.
Ya bunları ben mi öğretiyorum? Adam 150'di.
Pazarlık uzayacak. Görmüş olduğumuz gibi 180, 175 diyorlar. Alıcı da 150'ye bitirek diyor. Tabii ki bu pazarlık bitmeyecek görüntüde. Videomuzu sonlandırıyoruz. YouTube kanalıma abone olur da beğeni ve yorumlar yaparsanız memnun olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.